Uluslararası E-Ticaret ve E-İhracat Platformu worldef tarafından düzenlenen fuarda
global ve yerel e-ticaret firmaları bir araya geldi.
İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen forum e-ticaretin yeni yüzyılı temasıyla gerçekleştirildi.
Fuara 41 ülkeden 100 binin üzerinde katılımcı bekleniyor.
Forumun açılış programında konuşan worldef Başkanı Ömer Nart, e-ticarete yönelik son yıllarda artan ilgiye dikkat çekti.
E-ticaret bir iş yapılış şekli, bir metodoloji, bir sektör değil aslında.
10. Dünya E-Ticaret Forumu
İstanbul'da başladı.
Avrupa'nın en büyük e-ticaret ve e-ihracat etkinliği
binlerce işbirliği görüşmesinin yapılacağını öngörüyoruz.
E-ticaretin önde gelenleri sektörün seyri hakkında bilgiler paylaştı.
Orka Holding Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Orakçıoğlu bizimle.
Dünyanın en iyi organizasyonlarından biri ülkemizde İstanbul'da yapılıyor, worldef olarak.
Öyle bir tanesi var ki 950 milyon dolarlık bir ciroya sahip.
Her ölçekteki işletmenin, müteşebbisin, girişimcinin doğru kaynaklardan, birçok farklı perspektiften bilgi öğrenebileceği bir yer.
Türkiye'de ve bölgede ciddi manada bir katkı sağlanacak.
Ekonomik büyüklüğe ve ülkeye faydasını düşündüğünüzde daha yolun çok çok başındayız diye düşünüyorum.
İstanbul'da Dünya Elektron Ticaret Forumu işe başlayıb. Forumda qlobal pərakəndə elektron ticarət brendləri də iştirak edir.
Avrupa'nın en büyük e-ticaret etkinliği özelliği taşıyan foruma
100 binden fazla ziyaretçiyi ağırlaması bekleniyor.
Üreticileri sektörün önde gelen firmalarıyla buluşturan etkinlik 3 gün sürecek.
Bu organizasyonu düzenleyen ben Ömer Nart arkadaşımıza da teşekkür ediyorum.
Amacımız bu forumla birlikte e-ihracatta çok ciddi bir sıçrama sağlaması için bir platform oluşturabilmekti.
Tüm Türkiye'nin büyümesine katkı sağlayabilecek düzeyde önemli bir etkinlik.
E-ticaret perakendecileri, yatırımcılar, üreticiler yani tüm paydaşlar bir araya geliyor.
Covid-19'la birlikte 3 kat 4 kat büyümeler gördük.
Polonya'dan, Almanya'dan, Dubai'den büyük satıcılar buraya getirdik.
10 Haziran'a kadar sürecek olan foruma
41 ülkeden 100 bin üzerinde katılımcının gelmesi bekleniyor.
50 binden fazla ziyaretçiyi ağırlayan etkinlik 10 Haziran'da son bulacak.